Herkese merhaba, Bilgi Kap kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda CİMER platformu hakkında kısaca bilgi vereceğim. Hem de CİMER'e nasıl şikayet veya istek öneri gönderilir, buna birlikte kısaca bakacağız. Şimdi e-Devletimize giriş yaptıktan sonra arama kısmına CİMER yazabiliriz. Google'dan da CİMER yazıp ulaşabiliriz ama biz e-Devlet'e giriş yapıp buradan Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi kısmına seçmeyi tercih edelim. Neden derseniz daha güvenli olabilir. Google'dan girdiğiniz bağlantıların güvenli olmasına dikkat edin. Gov.tr olması önemli. Uygulamaya git diyelim şimdi CİMER için. Gördüğünüz gibi uygulama adresi burada görünüyor zaten. Tıkladığımızda bize CİMER sayfasına, CİMER uygulamasına otomatik olarak attı. Ben burada kendi gizli bilgilerimi gizleyeceğim tabii mecburen, biliyorsunuz. Şimdi bakın burada ne var? İstek, teşekkür, şikayet, yönetime katıl, bilgi edinme hakkı gibi burada alt başlıklar var. Biz buradan ne diyelim mesela? Bir şikayet konusunda bulunacağız. Tıklayalım. Şimdi bakın burada diyor ki suç ihbarı niteliği taşıyorsa eğer başsavcılığa, yani savcılığa veya kolluk kuvvetlerine başvurmanız gerekiyor. Yani birisiyle bir sorun yaşadıysanız direkt kişisel durumlar olabilir. Onu CİMER'e şikayet etmek mantık hatası oluşturuyor. O yüzden kolluk kuvvetlerine yönlendirecek zaten sistem sizi. Boşu boşuna sistemi yormayın diye sizde burada uyarılar var. Bu uyarıları okuyun. Okuduktan sonra ona göre şikayette bulunabilirsiniz. Yani mesela size kısaca bir örnek anlatayım. Köyünüzle ilgili bir problem var. Köy muhtarı da çözemiyor. Artık kaymakama da belki ulaşamıyorsunuz. Böyle bir durumda bizim köyümüzün şu şu sorunu var. Bu sorunla da kimse ilgilenmiyor. Yardımınızı talep ediyorum dediğinizde burada CİMER devreye girebilir. Bu tarzda konuları şikayet edebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Şimdi kısaca biraz ilerleyelim. Burada eğitim durumumuzu sormuş. Eğitim durumumuzu herhalde tam çekemiyor sistem. Buradan lisans dedik. Sonra alt taraftan herhangi bir şey işaretlemeden ileri dediğimizde burada artık metnimizi yazabiliriz. Az önce dediğimiz gibi burada kendimizi, derdimizi güzel bir şekilde anlatalım. Merhabalar diyerek başlayabiliriz. Merhabalar sayın yetkili dedik. Enter'a bastık, aşağıya indik. Artık buraya derdimizi yazalım. Hiç de yazamadık. Derdimizi yazalım. Nokta. Gereğini arz ederim diyebiliriz. Gereğini arz ederim saygılarımla diyelim mesela, bitirelim burada. İşte derdimizi de ortaya belirtiriz. Eğer varsa fotoğraftır. Yani diyelim ki köyün yolları çok kötü. Burayı da fotoğraflarını da çektiniz. Bütün köyün yolu yapılmış ama sizin evinizin önündeki yolu yapmamışlar diyelim. Birkaç fotoğrafla bunları açıklarsanız faydalı olacaktır. Sonra da ileri diyerek başvuruyu tamamlayabilirsiniz. Şimdilik ben bir ileri diyeyim bakalım. Başvuruyu tamamlayamayacağım için bir problem olmaz. Tamam, burada diyor ki göndermek istediğiniz Kurumu seçin diyor. Ha, o kısım da önemli gerçi. Buradan hangi bakanlığa, yani mesela az önce hep köyden gittik ama köy mevzusunda İçişleri Bakanlığı kaymakamlığa bağlı olduğu için muhtemelen İçişleri Bakanlığı bizim işimizi çözecektir. Buradan İçişleri Bakanlığı dedik ve yasal bilgilendirmeyi okudum, kabul ediyorum dedik. Burada yasal bilgilendirme önümüze çıktı. Sonra sağ alt taraftan başvuruyu tamamla dediğimizde başvurumuz tamamlanıyor ve size kısa bir süre içerisinde dönüş yapıyorlar. Benim tahminimce 10 gün içerisinde falan dönüş yapılıyor diye biliyorum. Bu dönüşleri de nereden takip ediyorsunuz? Onu da size göstereyim. Tekrar E-Devletimize döndüğümüzü varsayalım. Ana sayfaya girdik. Başvurumuzu yapmıştık. Tekrar CİMER yazdık buraya. Sonra başvuru sorgulama var bakın burada. Buraya tıklıyoruz. Bakın benim önceki başvurularım da geldi galiba. Evet. Burada aktif bekleyen bir başvurunuz veya daha önceki başvurularınız hepsi listeleniyor. Ben mecburen yine kendi başvurularımı gizlemek durumundayım. Buradan takip edebilirsiniz sonucunu. Umarım faydalı olmuştur. CİMER'deki bildiriminiz üzerine sizi arıyoruz falan diyenlere de dikkat edin. Herhangi bir kişisel bilginizi paylaşmayın herkesle. Orada da bir açığa düşmeyin yani. Bilgilerinizi kimseyle paylaşmayın kolay kolay. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur. Yine videonun altına sorularınızı yazarsanız ben bildiğim kadarıyla yanıtlarım. Benim bilmediğim bir konu olursa belki başka bilen birisi yorumunuza cevap gönderebilir. Teşekkür ediyorum. Saygılar, hoşça kalın.